Merkez Bankası'nın döviz rezervi 27,5 milyar dolardı. Değerli kardeşlerim, Başbakanlığım döneminde bu döviz rezervini 135 milyar dolara kadar çıkardık. Bunu biz yaptık. Daha sonra bir düşüş yaşandı. Yoktu. Cumhurbaşkanıydım.
Erdoğan'ı muhatap almak bile yanlış aslında. Akli melekeleri yerinde mi? Orada da ciddi endişelerim var. Bir insan ülkesine bu kadar büyük bir ihanet yapamaz, ihanet içinde olamaz. Bir organize kötülükle karşı karşıyayız. Bir daha ifade edeyim. Bir organize kötülükle karşı karşıyayız. 84 milyon perişan vaziyette. Görmüyor 84 milyonu. 84 milyona kötülük yapılıyor. Kime iyilik yapıldı?